Bugün haritaların sathi çizgilerle ayırdığı ama tarihin, medeniyetin Türklük potasında birleştirdiği bir dünyaya bakıyoruz. Adı muhtelif coğrafyalarla anılsa da özü asla değişmeyen bir dünya, Türk dünyası ve Türkiye. Peki bugün bu geniş coğrafyayı bir arada tutan ortak unsurlar nelerdir? Bu birliktelik yalnızca mazinin hatıralarına mı aittir? Yoksa bugünü kavrayan, istikbali şekillendiren canlı bir hakikat midir? Türk dünyasının en önemli kaynağı dildir. Türkiye Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi, Kazakça, Kırgızca, Özbekçe, telaffuzlar değişir ama kök birdir. Bugün İstanbul'da konuşulan binlerce kelime, OrtaAsya bozkırlarında asırlar evvel söylenmiş kelimelerle birebir örtüşür veya benzer. Bu ortak dil mirası yalnızca bir haberleşme vasıtası değildir. Aynı zamanda ortak hafızanın muhafızı ve medeniyetin sessiz taşıyıcısıdır. Bu sebeple dil, Türk dünyasında geçmişe ait bir kalıntı değildir. Geleceği inşa eden bir bağdır. Türk dünyasında tarih, kitap sayfalarına hapsedilmiş kuru bir malumat değildir. Göç, savaş ve devlet kurmak, yıkılmak ve yeniden doğrulmak vardır. Hunlardan Göktürklere uzanan, Selçuklulardan Osmanlı'ya intikal eden bir devlet aklı ve millet olma bilinci her zaman var olmuştur. Bu tecrübeler mirası, Türkiye ile OrtaAsya Türk toplumları arasında zengin bir tarih anlayışı oluşturur. Bugün muhtelif devletler olabilir, muhtelif siyasal nizamlar olabilir ama tarih telakkisi ortaktır. İstiklal, hakimiyet ve devlet şuuru. Bir Türk sofrasında misafir baş köşeye oturtulur. Bu adet Anadolu'da da böyledir, Kazak bozkırında da böyledir. Düğünler, ağıtlar, destanlar hep aynıdır. Kopuzdan saza uzanan kadim bir müzik zinciri vardır. Bunlar folklor değil, yaşayan bir kültürün nefes alışlarıdır. Nevruz'un Türk dünyasında aynı gün, aynı mana ile kutlanması bir tesadüf değildir. Bu durum, ortak zaman anlayışının açıkça görünüşü ve kültürel senkronizasyonun inkar edilemez bir işaretidir. Türk siyasal geleneğinde devlet yalnızca bir idare mekanizması değildir. Devlet, nizamı ve adaleti temin eden kutsal bir müessesedir. Bu anlayış bugün Türkiye'de de olduğu gibi OrtaAsya Türk devletlerinde de aynı reflekslerle varlığını muhafaza etmektedir. Devletin bekası toplumsal istikrarla eş anlamlıdır. Bu müşterek siyasal zihniyet günümüzdeki uluslararası işbirliklerinin de esasını teşkil eder. Bugün Türk dünyası yalnızca kültürel bir birliktelik yaşamamaktadır. Aynı zamanda kurumsal bir yakınlaşma sürecindedir. Bu noktada TürkDevletleri Teşkilatı kritik bir vazife üstlenmektedir. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan arasında gelişen münasebetler, eğitimden savunmaya, enerjiden ticarete kadar genişlemektedir.
Bu işbirlikleri romantik bir birlik hayaline değil, stratejik bir istikbal tasavvuruna dayanmaktadır. Bugün Türk dünyası müşterek jeopolitik baskılarla karşı karşıyadır. Enerji koridorları önem kazanmakta, güvenlik tehditleri artmakta, büyük güç rekabetleri derinleşmektedir. Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı pek çok stratejik mesele, OrtaAsya Türk devletlerinin de gündemindedir. Bu durum ortak refleksler geliştirme zaruretini artırmaktadır. Artık mesele yalnızca aynı kökten gelmek değildir. Mesele aynı geleceği muhafaza edebilmektir. Bugün TürkKimliği, mazinin gölgesinde kalan donuk bir kavram değil, aksine modernleşme ile gelenek arasında denge kurmaya çalışan dinamik bir kimliktir. Türkiye'de de aynı soru sorulmaktadır. Türk dünyasının diğer coğrafyalarında da aynı soru yankılanmaktadır. Kimliğimizi muhafaza ederek nasıl güçlü kalabiliriz veya kimliğimizi muhafaza etmek için nasıl güçlü olabiliriz? Bu ortak arayış, Türk dünyasını birbirine yaklaştıran en güncel ve en eski konulardan biridir. Bugün Türk dünyası ve Türkiye aynı dili konuşan geniş bir medeniyet havzasıdır. Aynı tarihi hisseden, aynı kültürel kodlarla düşünen bir dünyadır. Bu birliktelik geçmişin nostaljisi değildir. Doğru adımlar atıldığında istikbalin stratejik kudretidir. Haritalar ayrı olabilir ama hafıza ortaktır, kültür ortaktır ve kader çizgisi hâlâ ortaktır. Türk dünyası dün olduğu gibi bugün de bir fikirdir, bir duruştur ve bir gelecek umududur.